İyi bir haber var mı?
Yok abi. Adamın adresini buldular. Gitti bastı polis. Ama biz gelmeden kaçmışlar evden. Elimiz boş döndük. Ben de sana soracaktım. Haber salacağım dedin ya etrafa. Çıktı mı bir şey?
Dört bir koldan arattırıyorum. Kulağı kesik birkaç arkadaş var. Onlara da haber gönderdim. Bulacağız.
İnşallah abi. İnşallah.
Kalk. Gidiyoruz.
Ne oldu abi? Bir şey mi öğrendin?
Sizinkiler mi bilmiyorum. Ama bir arkadaşa pasaport siparişi gelmiş. Baba, oğul ve anne için.
Nasıl ya? Polis peşinde ya bunun. Rahatsız. Abi, bu Ejder Can'ı sınırdan geçirmeye çalışabilir.
Pasaportlar bir çiftlik evine yola çıkmış. Adres bende.
Tamam. Hemen gidelim abi. Hadi.
Tak beline.
Can! Geldim. Dağılın. Can!
Doğru yere mi geldik? İz toz yok.
Can! Can geldi mi abi? Can!
Buradaymışlar Hasan. Yeni çıkmışlar.
Şu pasaportlara bak. Sahte. Sadece anama cana kendine yaptırmış. Akıllı ya. Anamı kardeşimi alıp gidecek. Bedriye ile beni de burada bırakacak aklı sıra.
Bak bakalım. Ne buldularsa toparlasın getirsinler.
Tamam abi. Haydi.
Hadi. Biz tamamız çocuk.
Tamam abi geliyorum.
Bedriye.
Hasan, Can'dan bir haber mi var yoksa?
Yok. Yok ama bulacağım, az kaldı. Bir anamı versene. Ulaşamadım ona.
Anam evde değil ki. Ben de aradım açmadı. Gidişini de görmedim. Nerede ki Hasan? Başına bir iş gelmiş olmasın?
Sen bir avukata sorsana. Belki o biliyordur.
Tamam. Hemen arıyorum.
Dağılıp arıyoruz. Her deliğe, her çukura bakın. Orman köylülerin tek tek kapısını çalın. Çocuktan iz bulmadan kimseyi görmek istemiyorum. Hadi. Sen. Diğer evdeki ekibe destek at. Çabuk.
Abi. Bu taraftan gidelim.
Gidelim evlat. Hadi. Koca orman. Hadi dağılalım burada biraz.
Tamam abi. Can neredesin abim? Can!
Can! Neredesin evlat?
Abim ben buradayım. Ben buradayım, korkma. Lan cücük! Can! Can neredesin oğlum? Bak ben buradayım. Bana bir ses ver, ben buradayım oğlum. Can! Can! Abi, abi Cabbar'ın telefonu. Kilitli. Kilitli, açılmıyor.
Çabuk olalım. Buralarda bir yerdeler. Hadi.
Affet bizi. Affet. Bismillah. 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 İyi olacaksın ağam. İyi olacaksın. İyi olacaksın. İyi olacaksın.
İyi olacaksın. Yardım edin! Yardım edin! Ne olur yardım edin! Açın!
Ne oldu?
Yardım edin.
Gülistan koş!
Ne oluyor Ramiz?
Misafirimiz var. Geçin.
Çocuk çok kötü durumda.
Geç, geç, geç.
İyi olacaksın.
Ne oldu ki?
Düştü. Nefesi kesildi. Kalbi durdu gibi oldu. Ne olursun yardım edin.
Nesi var ki bu çocuğun? Yok. Çok güçlü bu sıpa. Babası korkma sen. Korkma. Ah yavrum. Ah ana kuzusu bu daha evladım. Ana kuzusu.
Can neredesin abim? Can! Can ses ver Can!
Niye açmayın lan? Ne yaptınız lan Can'a? Niye gömdün lan? Ha? Ne yaptın lan yeğenime? Ne yaptın lan?
Kimle konuşuyorsun? Kimle konuşuyorsun Can dedim. Can dedin duydum. Ejder kimle konuşuyorsun? Oğlumla konuşmak istiyorum. Oğlumla konuşacağım. Oğlumu ver! Ejder!
Duyun mu Cabbar? Duyun mu?
Ulan.
Ne yaptınız lan kardeşime? Ne, ne yaptınız oğlum kardeşime? Senin belanı lan. Duydun mu beni? Senin belanı. Ana. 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 Hayır, hayır, hayır. Ana! Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. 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 Hayır Allah Allah. Hayır. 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 Abi. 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 Hayır, hayır, hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Abi. Abi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Abi, abi. Anne. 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 Can. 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 Allah.
Allah şükürler olsun. Allah. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Seni öldüreceğim lan. Seni öldüreceğim Ejder. Seni öldüreceğim lan. Hadi. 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 Aç şu telefonu. Şu telefonu aç. Şu telefonu aç avukat, şu telefonu aç. Hadi aç telefonu avukat. Aç şu telefonu, aç, aç. Abi. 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 Abi anam. Anam Ejder'in yanında. Ben, ben, ben Can'ı arıyorum. Ben Can'ı arıyorum ben. Bir iz buldum. Tamam mı? Ben bir iz buldum ama şu an gelemem. Senin gidip anamı kurtarman lazım. Bak, bak bunun, bunun adamı, <laughs> telefonu bende. Ejder bu telefondan aradı. Tamam mı? Ben sana numarasını yolluyorum. Tamam mı? Sen polisle bir ol. Polisle bir ol, takip et numarasını oradan bulursunuz. Anamın telefonunu da takip edin. Tamam mı? Ama bak acele edin. Acele edin, bu, bu, bu manyağın ne yapacağı belli olmaz. Ne olur. Anamı kurtarın abi. Bulun o evladı. Alo. Alo.
Hasan. Şeyma ben. Kadir'in eşi. Telefonu burada kalmış. Ama ben ileteceğim söylediklerini.
Dur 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 dur. Hayır dur. Bak. Bak. Benim anamın hayatı söz konusu. Şeyma Hanım. Benim anamın hayatı söz konusu. Benim bir yanda canım, öteki yanda öbür canım var. Ben senin ocağına düştüm. Lütfen. Lütfen kocana söyle. Polise o numarayı versin. Ben şimdi yolluyorum.
Abi.
Sakin. Sakin ol.
Abi.
Tamam, sakin ol. Sakin ol evlat. Sakin. Toparla kendini. Bak, bak böyle kendine bile yardımın olmaz. Tamam, toparla kendini.
Abi. Abi. Can, Can dedi. Can dedi. Can dedi. Öldü dedi. Ben, ben bak ben kazdım burayı böyle kazdım ama kazdım. Ben kazdım. Can yok abi.
Tamam. Demek ki ölmemiş. Ha? Kendine gel. Kendine gel, bulacağız canı. Çocuklar ileride. Bir orman evi bulmuşlar. Tamam. Hadi.
Abi.
Hadi. Hadi Aslan.
Abi. Anam.
Tamam.
Anam.
Tamam, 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 tamam.
Anam o şerefsizin elinde abi. Anam. Anam. Anam o ejderin elinde. Ben onu öldüreceğim.
Hadi gel.
Dur abi dur. Dur bekle dur.